Önce bir öz eleştiri yapalım. Araştırmacı gazeteciliğin ölümünü en net gördüğümüz olaylardan biri 15 Temmuz. Karanlıkta yüzlerce soru cevaplanmayı bekliyor ancak kimse bu mayınlı tarlaya basmak istemiyor. Ana muhalefet partisi ise kendi içinde bir komisyon kurup olayı araştıracağına tahmine dayalı iddialar salıyor ortalığa. Bahsettiğim yüzlerce sorunun önemli muhataplarından biri Milli İstihbarat Teşkilatı olsa gerektir. Konuyu biraz inceleyen herkesin kolayca görebileceği gibi teşkilatın o gece ve öncesinde yaptığı hatalar darbecilerin en büyük avantajı oldu. Gelin eldeki bilgileri alt alta yazalım. 1. MİT, cemaatin bir darbeye kalkışacağını biliyordu. Bunu nereden öğrendik? Meclise sundukları rapordan. O raporda teşkilatın böyle bir ihtimali dış makamlara, yani herhalde yabancı istihbarat örgütlerine yazdığı yazılı. Dünyaya verilen istihbarat hükümetten gizlenmiş olabilir mi? 2. MİT 25 Haziran'da hükümete bir liste sunarak cemaat üyesi olabilecek bazı komutanların isimlerini vermiş. Bunları Ağustos'taki Yüksek Askeri Şura'da tasfiye edin demiş. Sonra ne olduğunu eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan öğrendik. Bu istihbarat sonucu hazırlanan tasfiye listesinden en önemli isim son gece çıkarılmış. Nedeni hala açıklanmadı. 3. Bunlar darbe öncesi darbenin önünü açan iki karanlık noktaydı. Darbe gecesine gelince MİT 15 Temmuz darbesini o gün saat 13.24'te bir ihbarcıdan öğrendi. MİT Müsteşarı Hakan Fidan Genelkurmay'a saat 18'de gitti. Arada kritik önemdeki 4,5 saat kaybedildi. 4. Genelkurmay'daki toplantıda o gece askeri uçuşların yasaklanması kararlaştırıldı ama nedense zırhlı araçlara çıkış yasağı konmadı ve tankların sokakta yarattığı terör bu vahim hata sonucu doğdu. 5. Fidan 19.30'da darbe ihbarını haber vermek üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aradı ama ulaşamadı. Çünkü inanın ya da inanmayın, Erdoğan o sırada bir başka telefonda Messi ile maç yapma planlarını konuşuyordu. 6. Fidan o gece Genelkurmay'dan saat 20.20'de ayrıldı. Darbe ihtimalini haber alan bir istihbarat şefi ne yapar? Fidan yemeğe gitti. Diyanet İşleri Başkanı ve Suriyeli bir muhalif liderle buluştu. 7. Şimdi daha vahim bölüm geliyor. Saat 21'de özel kuvvetlerden 33 asker Genelkurmay'ı bastığında, 21.30'da bir albay emniyeti arayıp sıkı yönetim ilan ettiklerini bildirdiğinde, 21.40'da Genelkurmay Başkanı esir alındığında MİT müsteşarı hala yemek yiyordu.
8. Erdoğan kendi ifadesine göre darbeyi 21.30'da eniştesinden öğrendi. Yine kendi ifadesine göre hemen MİT müsteşarını aradı, ulaşamadı. Evet, resmi kayıt aynen böyle. Ulaşamadı. 9. Boğaz Köprüsü saat 21.45'te trafiğe kapandı. Müsteşar olup biteni ancak o zaman öğrendi. Zaten 22.38'de de MİT, Kobra helikopterlerin saldırısına uğradı. Ve 10. MİT müsteşarı bunların soruşturulduğu Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'na ifadeye gitmedi. Bunlar şöyle bir kaba araştırmayla ulaşılabilecek bilgiler. Sırf bunlar bile 15 Temmuz ve öncesinde devletin gafletini ve MİT'in aczini ortaya koymaya yeter. Tabii komplo teorisyenlerinin öne sürdüğü gibi bunlar gaflet ya da aciz değil, bir planın parçaları değilse. Asıl trajik olan bütün bunlara rağmen darbenin geldiğini göre göre gereğini yapmayan, ayağına kadar gelen istihbaratı değerlendiremeyen, darbeyi neredeyse hepimiz gibi televizyondan öğrenen MİT müsteşarının da darbecileri son gece tasfiye listesinden çıkaran yetkililerin de hala o koltuklarda oturuyor olması. Neyse, biz yine şanlı direniş öyküleri ve acıklı 15 Temmuz senfonileri dinlemeye ve Bank Asya'ya para yatıranların hapiste olmasıyla avunmaya devam edelim.